Merhaba, ben İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisi Esra Sağlam. Bugün size uyku kalitesi ve yaşam konulu hazırladığımız derlemeyi sunacağız arkadaşlarım.
Emir Kaan Kıyacak.
Esma Nur Tazegül.
Fatma Salim.
Bu derlemeyi hazırlarken Doçent Doktor Esra Meltem Koç hocamızdan da yardım aldık. Sunuma uyku nedirle başlayıp giriş yapacağız. Uyku evreleri, bir sirkadiyen ritimde kaç saat uyumalıyız, uyku kalitesini etkileyen faktörler, uyku hijyeni ve uyku bozukluklarına değineceğiz. Daha sonra sonuç kısmıyla bitireceğiz. Uyku, bilginin işlenmesi için günlük aktivitelerin devamı, sağlıklı yaşam ve dinlenme için vücudu yaşama hazırlayan aktif bir yenilenme sürecidir. Psikolojik, fizyolojik ve sosyolojik boyutları vardır. Kişinin mental ve fiziksel sağlığı için temel bir ihtiyaçtır. Her yaş döneminde günlük alınması gereken uyku saati farklılık gösterir. Yetersiz, gereğinden fazla ya da kalitesiz alınan uyku birçok psikiyatrik ve fiziksel bozukluğa sebep olmaktadır. Akademik ve fiziksel performans için vazgeçilmez olan uyku, santral sinir sisteminde düzenleyici rol oynar. Uyku kalitesini etkileyen birçok faktör var. Bunlardan birazdan bahsedeceğiz. Normal bir uyku R E M ve N R E M olmak üzere iki evreden oluşur. Bir gecede ortalama beş tane R E M dönemi bulunmaktadır. N R E M ve R E M uykusunu karşılaştıran bir tablo koyduk. N R E M gecenin ilk yarısında aktiftir. Kan basıncı, vücut ısısı, kalp atım hızı, solunum hızı azalır. Daha sonra R E M uykusu gelir. Bu evrede kan basıncı, kalp atım hızı değişkenlik gösterir, vücut ısısı artar. Aynı zamanda rüyaların görüldüğü evre R E M uykusundadır. Uyku sırasında hücrelerimiz yenilenir, beynimiz anıları, öğrenmeyi ve duyguları pekiştirir. Bu tabloda yaşlara göre gereken uyku saati bulunmakta. Görüldüğü üzere yeni doğan bebeklerde on iki on sekiz saat aralığındayken yaş ilerledikçe, e, gereken uyku saati azalmakta. Yetişkin bir insan ortalama sekiz saat uyuması gerekir. Alınan uyku kalitesi güne hazır hissetmemizi ve günün kalanını verimli geçirmemizi etkiler. Uyku kalitesini etkileyen bazı faktörler şöyledir. Bir, cinsiyet. Yapılan araştırmalarda kadınların erkeklere göre daha fazla uyku problemi çektiği, bu yüzden daha fazla uyumaları gerektiği görülmüştür. İki, yaş. altmış yaş ile birlikte yaşlılık dönemine girince uyku kalitesi azalmakta ve uykuya geçiş süresi artmaktadır. Üç, fiziksel aktivite. Düzenli yapılan egzersizin serotonin salgılanmasına olumlu etki ettiği ve uykuya dalmayı kolaylaştırdığı görülmüştür. Alınan kafein miktarı, sigara ve alkol. Kafein ve nikotin uyarıcı maddelerdir. Ritmin bozulmaması için günlük aldığımız kafein miktarını sınırlandırmamız gerekir. Kandaki nikotin artışı da katekolamin artışına sebep olduğu için gece uyku bölünmelerine yol açar. Bu da uyku bozukluklarını doğurur. Çevresel faktörler. Ortamın uykuya en verimli hale getirilmesi gerekir. Ortopedik yatak, karanlık ve gürültüsüz bir ortam, sıcaklığın ortalama on sekiz ile yirmi bir derece olması kaliteyi arttırır. Ailesel yatkınlık. Narkolepsi, parasomniler ve insomnia gibi uyku bozukluklarına ailesel yatkınlık vardır.
Medeni durum ve çocuk sahibi olma. Evli bireylerin bekarlara göre uykularının daha düzenli olduğu görülmüştür. Bebek veya küçük çocuk sahibi olmak da uyku bozukluklarına sebep olabilir. Beslenme. Karbonhidrat ve yağ ağırlıklı beslenen bireylerin protein ağırlıklı beslenen bireylere göre daha çok problem çektiği görülmüştür. Uyku öncesi yemek yeme, sindirimi aktif hale getirdiği için uykunun gecikmesine yol açar. Obezite, alınan fazla kilo sonrası oluşan obezite de uyku problemlerine neden olur. Stres, anksiyete ve duygusal durum. Anksiyete ve stres R E M uykusunun kısalmasına sebep olduğu için uyku evreleri arası geçişi zorlaştırır. Gece uyku bölünmeleri de kişide uyku bozukluğuna sebep olabilir. Yaşam stili ve iş hayatı. Vardiyalı çalışan bireylerin periyodik uyku düzeni olmadığı için bu bireylerde gün içinde yorgunluk ve adaptasyon azalması görülür. Hastalıklar ve kullanılan ilaçlar. Depresyon, panik bozukluk, duygu durum bozukluğu gibi hastalıklar ve e, kullanılan ilaçlar da uyku bozukluğuna sebep olabilir. Uyku hijyeni uykuya dalmaya yardımcı olan alışkanlıklar edinme olup aksi davranışlardan kaçıştır. Günümüzde artan uyku kaybı küresel bir sağlık sorunu olmakta ve bu sorun bağışıklık sisteminin çalışmasını da olumsuz etkilemekte. Uyku apnesi, narkolepsi, huzursuz bacak sendromu, uyku felci ve uyurgezerlik de bazı uyku bozukluklarından. Uyku hijyenine dikkat etmek bozukluk oluşmasına engel olur ama bireyde zaten uyku bozukluğu oluşmuşsa uzman hekim görüşüne başvurulmalı ve soruna uygun tıbbi tedavi almalıdır. Ve kullandığımız kaynaklar da bunlar. Ee, uyku kalitesi ve yaşam hakkında sunduğumuz derleme bu kadardı. Emeği geçen herkese teşekkürler. Dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.